Merhaba sevgili yay ve yükselen burcu yay olanlar. Eylül ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 23 Eylül'e kadar Başak Burcu'nda ve haritanızın 10. ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla 23 Eylül'e kadar olan süreçte odak noktanız iş ve kariyerle ilgili konular olacak arkadaşlar. İş hayatınız çok önemli olacak bu dönemde. Mars'a baktığımız zaman Mars 20 Ağustos'tan sonra İkizler Burcu'na geçiş yaptı. Haritanızın 7. ev alanına 25 Mart'a kadar da burada kalacak. Dolayısıyla uzun bir süre bütün enerji ve eforunuzu ilişkilerinizle ilgili konulara yönelteceksiniz. İlişkiniz, evliliğiniz, eşiniz, onunla ilgileneceksiniz, onlarla ilgileneceksiniz. Ya da bir takım ticari anlaşmalar, sözleşmeler varsa bunlara efor sarf edeceksiniz bunlar için. Ya da bir davanız varsa belki onun için efor sarf edeceksiniz. Ya da bazıları evlilik hazırlığı yapabilir, evlenebilir bu süreçte. Onun hazırlıkları olabilir bu 7 aylık, 7,5 aylık süreçte. Merkür'e baktığımızda ise Merkür 9 Eylül'den itibaren Terazi burcunda retro yapacak arkadaşlar. Haritanızın 11. ev alanında 23 Eylül'e kadar, yani 14 gün boyunca Merkür haritanızın 11. ev alanında geriliyor olacak. Dolayısıyla bu süreçte eski arkadaşlar, eski sevgililer ya da eski iş arkadaşlarınızla karşılaşabilirsiniz bu dönemde. Ya da işte eski partneriniz tekrar kapınızı çalar, eski sevgiliniz. Lütfen eskilerle de yenilerle de yeni bir başlangıç yapmayın arkadaşlar. Merkür burada retro yaparken. Bir de zaten arkadaşlarınızla iletişim sorunu da yaşayacaksınız. İş arkadaşlarınızla olabilir, işte sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınızla bir takım iletişim kopuklukları olabilir. Ya da çalıştığınız bir takım dernekler, vakıflar varsa burada yapılan organizasyonlarda aksaklıklar söz konusu olabilir. Yani bu etkiler geçici aslında, çok da üstünde durmayın arkadaşlar. 23 Eylül'e kadar sürecek, 9 Eylül'den. Daha sonra 23 Eylül'de Merkür Başak Burcu'nda gerilemeye başlayacak. 3 Ekim'e kadar, yani yaklaşık 11 gün boyunca Merkür sizin iş ve kariyerle ilgili alanınızda retro yapacak. Dolayısıyla iş yerinde kullandığınız bir takım iletişim aletleri varsa, işte bilgisayar olabilir, fotokopi makinesi olabilir. Bunlarla ilgili bir takım sorunlar ya da işte backup alıyor musunuz, yedek alıyor musunuz? Bunları almanız, önceden almanız gerekecek. Bunlarla ilgili sorunlar olabilir. İletişim aletlerinde bozulmalar söz konusu olabilir. İş yerinizde arkadaşlarınızla, patronlarınızla, yöneticilerinizle bir takım iletişim sorunları, yanlış anlaşılmalar olabilir. Mailleriniz farklı yerlere gidebilir. İşte siz mail atarsınız, başkasına gider vesaire vesaire. Geçmişte yaptığınız projelerde bir takım aksaklıklar gün yüzüne çıkabilir. Bunları tekrar düzeltmek, revize etmek durumunda kalabilirsiniz. Yine evinizde aile üyelerinizle de bir takım iletişim sorunları gündeme gelebilir bu süreçte. Bunlara dikkat edin. Çok önemli değil. Yani 11 günlük bir süreç çok uzun değil Allah'tan. Şimdi 10 Eylül'e geldiğimizde ise 17 derece Balık burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Haritanızın 4. ev alanında. Merkür'de Terazi burcunda burada. Yani haritanızın 11. ev alanında duran konumda olacak arkadaşlar. Şimdi bu 4-10 aksındaki dolunayla birlikte gerek evinizle ilgili, gerek ailenizle ilgili ya da işinizle ilgili bir karar vereceksiniz. Şimdi Merkür durağan olduğu için bence bu kararınızı 3 Ekim'den sonraya tekrar düşünün arkadaşlar. Yani Merkür düzelince bu dönemde vereceğiniz kararı tekrar düşünün ve ona göre uygulamaya koyun. Bu dönemde vereceğiniz kararlar çok sağlıklı olmayabilir ya da pişmanlık getirebilir, zarar getirebilir. Lütfen bu dolunayla birlikte ev almak, ev satmak, taşınmak, kiralamak, eve yeni eşya almak gibi planlarınız varsa ya da ev almak, arsa almak, bunları 3 Ekim'den sonra erteleyin arkadaşlar. Yine bu dolunayda işten ayrılmak, iş değiştirmek gibi kararlarınız varsa bunları da tekrar 3 Ekim'den sonra düşünün, gözden geçirin ve uygulayın. Şu an değil arkadaşlar. Yani bu 10 Eylül civarı eksi artı 3-4 gün lütfen bu konularda bekleyin, durun. Merkür zaten duran, durmanız gerekiyor bu süreçte. Gerek evle ilgili konular, gerek işle ilgili konularda lütfen bekleyin. Yeni kararlar almayın. Bunları uygulamayın. Örneğin geçmişte bir iş başvurunuz var. Belki bu dönem oradan dönüş olabilir. Yani ama bunu da, yani bu yeni başlangıcı da lütfen 3 Ekim'den sonra yapın. Yeni bir işe başlamayın bu dönemde. Retro düzelince yapın. Çünkü çoğunluğun doğum haritasında Merkür retro değil arkadaşlar. Düz hareket ediyor. Azınlığın Merkür'ü retro sadece. O yüzden biz daha çok Merkür'ün düz olduğunu dikkate alarak yorumlarımızı yapıyoruz. Daha çok onun üstüne duruyoruz haliyle. 23 Eylül'e geldiğimizde Güneş Terazi burcuna, yani haritanızın 11. ev alanına geçiş yapıyor. Artık gündeminiz değişiyor arkadaşlar. Artık odak noktanız tamamen arkadaşlarınız, sosyal çevreniz oluyor. Artık onlarla daha çok vakit geçirmek, onlarla bir takım organizasyonlara katılmak, işte düğün olur, dernek olur, söz olur, nişan olur, bunlara katılmak oldukça yoğun bir dönem. 26 Eylül'de de burada bir yeni ay gerçekleşecek arkadaşlar. Bu yeni ay ile birlikte tabii Merkür retro olduğu için Eski bir iş arkadaşınızla tekrar karşılaşabilirsiniz bu yeni ayda ya da eski bir sevgiliniz olabilir. Tekrar hayatınıza girmek isteyebilir bu yeni ayla birlikte. Ya da tamamen yeni biriyle yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ama Merkür retro olduğu için yeni biriyle de eski biriyle de bir ilişkiye başlamayın. Lütfen bunu 3 Ekim'den sonra erteleyin arkadaşlar. Bu yeni ay böyle. Zaten Merkür'ün düzelmesine az kalmış. 26 Eylül'de yeni ay olacak. 3 Ekim'e kadar beklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu 11. ev yeni ay ile birlikte. Yine kariyer gelirlerinizle ilgili eğer geçmişte alamadığınız, tahsil edemediğiniz bir prim varsa, bir ikramiye varsa belki bu yeni ay ile birlikte belki onu tahsil edebilirsiniz bir ihtimal. Ya da geçmişte kurduğunuz bir hayal var. Belki bu hayaliniz gerçekleşebilir bu yeni ay ile birlikte. Ya da bir derneğe, vakfa üye olmayı da belki düşünebilir bazılarınız. Bir sosyal yardım kuruluşunda çalışmak gibi bir takım düşüncelere kapılabilir bu yeni ay ile birlikte. İşte Merkür retro olduğu için geçmişte çok istiyordur. İşte tam böyle yeni aya denk gelmiştir tekrar bu düşünce falan. Ama dediğim gibi ne olursa olsun Merkür'ün düzelmesini bekleyin arkadaşlar. Dediğim gibi yeni bir arkadaş, yeni bir sevgili gündeme gelebilir. Bu yeni ay ile birlikte bu geçmişten tanıdığınız biri de olabilir, yeni biri de olabilir. Her iki ihtimalle söz konusu. Lütfen her türlü yeniliği, özellikle ilişkilerle ilgili 3 Ekim'den sonra erteleyin. Bazıları için belki bir hamilelik, doğum yapmak, çocuk sahibi olmak gibi konular da söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu yeni ayın enerjisiyle birlikte. Çünkü evet, yeni ay 11. evinizde oluyor ama 5. eve karşıt olduğu için çocuklarınızla ilgili bir konuyu da gündeme getirebilir. Çocukla ilgili bir konuyu da gündeme getirebilir. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.